Arkadaşlar bugün sizlerle bu sesi çıkartmayacağız tabi. Şu sesi tabii ki de hayır. Ne diyecektim arkadaşlar size? Lan. Şimdi bug yapacağız. Hadi bekliyorum arkadaşım. Artık gelsin. Ananı hava çekiyorum şu an. Ama sesim değişmiyor. Şu an diğer hesapla koşuyorum arkadaşlar. Yani şu an diğer hesabım bu Nadia. Konuşamıyorum, ağzımda nefes boyusu var. Duyuyorsunuz zaten. Olmaz anasını satayım. Yok ya, anasını satayım ya. Ananı çok... Ya bari bu hesabıma trade atayım. Evet, çekiliş olacak arkadaşlar. Baba konuşuyor. Ben böyle bekleyeceğim. Diğer hesabımla petlerimi alıyorum. Buradan evet diyorum. Çekilişe gelmeyi unutmayın artık. Neyse, bay bay arkadaşlar. Bir şey yapacaktık, onu da yapamadık. Ne yapalım? Zaten bizim amımıza yapıyorlar artık. Bekleyin arkadaşlar. Ben diğer düello gelene kadar bekleyeceğim. Bay bay. Arkadaşlar daha demin düello geldi. 3 tane, üçünde de yapamadık. Bekliyoruz şu an hala. Neyse arkadaşlar, gelince gene haber vereceğim. Arkadaşlar son bir 67 saniye.
Şu an bir şeyler yazıyorlar da ne? Şu an bunun içine hava attım. Ana geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Şimdi hemen koşalım. Koş koş bakalım. Size gizli petin yerini de göstereceğim. Aa, ananı gösteremiyor mu? Şu anda diğer hesaplar şey yapıyor. Anana! Ya dedim. Oğlum. Ya oğlum. İnşallah olur. Oh yeah bebeğim. Oh yeah. İnşallah oldu. Olmaz ama olmaz. Şu anda bunu bekliyoruz sayın seyirciler. Şu an havayı çekiyorum. İnşallah oldu. Oh yeah bebeğim. Oldu bebeğim. Oyun. Oyunu yapın arkadaşlar.
Senin olayım. Oh yeah bebeğim. Oh yeah. Oh yeah. I'm a waka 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 waka. Oh yeah. Oh yeah. Koyduk mu oyuna? Koyduk mu? Diğer hesabıma geçeceğim buradan arkadaşlar. Geliyorum. Bye. Arkadaşlar şimdi diğer hesabımdan giriyorum. Bolat Nadia. Ya hileyi yaptığım hesabımı. Çok mutluyum, anasını satayım. Çok mutluyum ben. Yeni bugün attık sonunda. Çok mutluyum, anasını satayım satayım. Görüyorsunuz ne atladım. Arkadaşlar size bu petlerden atmamı istiyorsanız lütfen yoruma adlarınızı yazıp beğenin. Bak unutmayın ha, fişek patlatacağım. Bekle. Bak hadi sizi bekliyorum lütfen. Bakın boş boşuna 89 Robux'um gitti sizle konuşmak için. Arkadaşlar pet de kopyalıyoruz. Canlı yayın yok bizde. Ben size arkadaş ekleyeceğim. Bir gün sizle aynı zamanda pet kopyalayacağım. Neyse arkadaşlar, her zaman ya artık her gün gene yayın yapmaya başlayacağım. Öyle. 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 Ne diyebilirim? Diyebilecek bir şey var mı ki? Ne diyebilir ki insan? Size bir tane hesap vereceğim. Size bir hesap vereceğim, unutmayın. Şimdi logout yapacağım.
Şimdi şu hesabı isteyenlere gelsin. Bakın hesabımın kodunu yazıyorum buraya. Hayır, Bolat Bul değil. Hesabın şifresi 11 22 33 44. Bu. Yani buna girip o beyaz petleri kazanabilirsiniz. Ben yani her zaman bu hesabı kasacağım. Yani yeni gelen petleri hep bu hesabıma atacağım diğer hesabımdan. Yani Bolat Nadia hesabından. Yani buna girebilirsiniz. Arkadaşlar yani diyeceklerim bu kadardı. İsterseniz hesabıma girin. Bolat Bul. Yani burada bir sürü beyaz pet var. Onu almak isteyen girsin. Yani evet, isteyen girsin. Kısaca girsin. Ama rankım çok az. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu hesabımdan diğer hesabınıza pet atabilirsiniz. Beni arkadaş ekleyip telefondan falan. Yani isterseniz yapın. Yani diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.